Kendi üretimimiz olan parçalar beni ekstra heyecanlandırıyor arkadaşlar. Çünkü bunun düğmesinden kalıbına, kumaşının inceliği, kalınlığı, her şeyiyle detaylıca ilgileniyorum ve çok güzel işler çıkıyor gerçekten ortaya. Bayıldım bu elbiseye. Daha önce bunun lacivertini üretmiştik biliyorsunuz. Çok çok sevmiştiniz. Sadece size özel, hiçbir yerde bulamayacağınız özel seri bir elbise. Şimdi ekru rengini ürettik. O kadar güzel oldu ki iç göstermiyor. Ee, kumaşını ona göre defalarca kez süzgeçten geçirerek seçtik arkadaşlar. Bayılacaksınız. Bakar mısınız kalitesine? İnanılmaz güzel. Kendi kumaşından böyle bir kuşak detayımız var. Gold düğmeliyiz. Camel dikiş detaylı. Kalıp yıkılıyor. Bakın. Üzerimdeki small beden, yani otuz altı beden, direkt bedeninizi alabilirsiniz. kırk iki bedene kadar, X large bedene kadar ürettik. Çok çok seveceksiniz. Etek kısmımız böyle çan olarak geliyor. Etek uçlarında dahil bakın dikişler kullanıldı. Şöyle göstermiş olayım. Aynı dikiş detaylarımız kollarımızda da mevcut. Bakın bunlar hep işçilik, çok çok özel bir parça gerçekten. Kesinlikle kaçırmayın. Asla modası geçmez. Her giyindiğinizde de iyi ki de almışım dedirteceğiz size arkadaşlar. Kumaşı, kalıbı, üstteki duruşu yıkılıyor. Hemen buraya linkimi ekliyorum. Hepinize şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Çok seveceksiniz. Bakın şöyle arkadan da göstermiş olayım. Söylediğim gibi iç gösterme yapmaz.